Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugünkü paylaşımımın konusu daha önce hazırlamış olduğum gülleci bulamacını bugün tarlamdaki sebzelerde uygulayacağım. Gülleci bulamacını sırt pompasıyla sebzelerime atacağım. Bunun için 16 litrelik bir sırt pompam var. Şimdi sırt pompama su koymaya başladım. İlk etapta sırt tulumbasına 7-8 litre civarında su koyuyorum. Yarım litrelik pet şişem var. Pet şişemin yarısına kadar gülleci bulamacını önceden koymuştum ben. Şimdi gülleci bulamacının üzerine su ilave ediyorum. 16 litrelik bir sırt pompasına 250 milim gülleci bulamacı yeterli oluyor. Ben 250 milim gülleci bulamacının üzerine 250 milim de su ekledim. Şimdi pet şişenin içerisinde iyice çalkalayıp karıştıracağım. İyice karıştırdıktan sonra yarısını tulumbama döküyorum. Tekrar üzerine su ilave edeceğim şimdi tulumbamın. Suyu ilave ettikten sonra geriye kalan gülleci bulamacımı da tekrar tulumbamın içerisine döküyorum. Tulumbanın ağzına kadar su ilave edeceğim. Suyu ilave ettikten sonra gülleci bulamacıyla suyu iyice tulumbanın içerisinde karıştıracağım. Tulumbanın püskürtme çubuğuyla tulumbanın içerisinde gülleci bulamacıyla suyu iyice karıştıracağım. Tabi siz başka bir karıştırma aparatta kullanabilirsiniz bu işlem esnasında. Ben tulumbanın kendi püskürtme çubuğuyla karıştırma işlemini yapıyorum. Daha pratik oluyor.
İyice karıştırdıktan sonra tulumbanın kapağını kapatmadan tulumbanın içerisinde püskürtme işlemi yapacağım. İlaç ne kadar çok köpürürse o kadar ilacın etkisi fazladır. Şimdi püskürtme işlemine başladım. Gördüğünüz gibi ilacımız köpürmekte. Buradan da şunu anlayacağız. İlacımızın etkisi olabildiğince fazla. Bir kez daha tulumbamı pompalayacağım. Pompaladıktan sonra son kez tulumbanın içerisinde püskürtme işlemini yapacağım. Şu an son kez pompalıyorum ve tekrar tulumbamın içerisine püskürtüyorum. Görüyorsunuz, köpükler olabildiğince fazla. Artık ilacımız hazır. İlacımızı tarlamdaki sebzelerimde uygulayacağım. Tulumbanın kapağını kapatıyorum ve tarlamdaki sebzelerimi bu hazırlamış olduğum ilaçla ilaçlamaya başlıyorum. Gülleci bulamacı doğal bir önleyicidir. Tedbir amacıyla sebzelerimizde, meyvelerimizde uygulamaktayız. Gülleci bulamacının faydaları: Gülleci bulamacı zararlı böcekleri sebzelerinizden kovar. Sebzelerinizdeki mantari hastalıkları yok eder. Çok güzel bir toprak düzenleyicidir. Her türlü sebze ve meyvelerinizde bu gülleci bulamacını kullanabilirsiniz. Ben bugün tarlamdaki biber, domates, patlıcan, bamya, yeşil fasulye gibi sebzelerimde uygulamaktayım. Tamamıyla böcek savar, hastalık yok edici bir etkiye sahip bu ilacımız. Zirai ilaçlara boşu boşuna paranızı vermeyin. Kendiniz kendi tarlanızda, evinizde, bahçenizde bu ilacı hazırlayabilirsiniz ve gönül rahatlığı ile bu ilacı kullanabilirsiniz. Değerli takipçilerim, bu gülleci bulamacı %90 böceklere karşı etkilidir ve çeşitli sebzelerdeki hastalıklara karşı da etkisi oldukça fazladır.
Ben yıllardır tarlamda gönül rahatlığıyla bu gülleci bulamacını kullanmaktayım. Sebzelerin dışında meyve ağaçlarınıza da bu ilacı kullanabilirsiniz. Meyve ağaçlarında bu gülleci bulamacını nasıl kullanıyorum? Ne gibi faydaları var? Onu da bir başka paylaşımımda sizlere gösteririm inşallah. Çok kıymetli izleyicilerim, sizlere daha önce gülleci bulamacının hazırlanış videosunu çekmiştim. Bugün de gülleci bulamacının uygulamasını sebzelerde gösterdim. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Paylaşım hakkında sorularınız olursa paylaşımım altında yer alan yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza elimden geldikçe en kısa süre içerisinde dönüş yapmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.